Evde Yemek kanalından herkese merhabalar. Sizlere bugün nefis fırında yufkayla güzel bir ev lahmacunu yapacağım. Öncelikle iki adet el açması yufka malzeme olarak, dört adet domates, bir adet büyük boy soğan, bir limon, beş adet biber, üç diş sarımsak, şöyle iki yüz elli grama yakın kıyma. Bunları güzelce kabuklarını soyduktan sonra rondama koyacağım biberleri, domatesleri ve soğan ve sarımsakları sırasıyla iyice e, lahmacun iç harcını hazırladıktan sonra tuzunu, baharatlarını ve sıvı yağını ekleyip güzel bir lahmacun iç harcı hazırlayacağım. Bu aşama bittikten sonra yufkamı güzelce tepsime açıp sosunu sürüp hazırlayıp iç harcını üzerine döküp fırında iki yüz yirmi derecede otuz dakikada pişireceğim. Hemen yapılışına başlıyorum. İlk olarak domates ve biberlerimin kabuklarını soymaya. Evet, domateslerimi, soğanları, biberleri soydum, doğradım. Bir kaşık da biber salçası, yoğun domates koyduğum için salçayı biber salçası tercih ediyorum. Baharatlarım da karabiber, tuz, isot, kırmızı acı toz biber, çok az da sumak. Kıymam da burada, sıvı yağ. Şimdi bütün bu malzemeleri, doğradığım malzemeleri robotuma alacağım. Kıyacağım bunları yavaş yavaş. Kıyıldıktan sonra baharatları ekliyorum. Hiçbir şekilde harca, makineye kıymayı koymayacağım. Tüm bunlar püre haline geldikten sonra ayrı bir kapta kıymamla yoğuracağım. Aşama aşama hepsini sizlere sevgili takipçilerim gösteriyorum. Yarım çay bardağı içine su ekliyoruz. Salçamızı da koyduğumuz için suyla ezilecek ve sebzelerimizin öz suyuyla şimdi bütün tatlar bütünleşecek. Evet, mikserde açtım, rondo bölümünden geçiriyorum. Şimdi iç harcımı, lahmacun iç harcımı kapıma aldım. Kıymamı ekledim. Şimdi sıvı yağımı ekliyorum. İyice bunları yoğuracağım.
Böyle tepsinize yufkanızı kocaman bir açın. Daha sonra kalan fazlalıkları içine doğru kapatacaksınız. Evet, yufkamızın tepsiye hazırlanışı böyle. Yağlı suyu da şöyle döküyorum yumuşatma için. Yufkamızı yüzeyini yumuşatıp pişerken yumuşacık bir tat olacak. Şimdi ben onu beklerken sevgili takipçilerim, sizleri de Evde Yemek kanalına yaklaşık yedi yüze yakın olan videolarımı bakıp bilgi sahibi olmanızı rica ediyorum. Videolarımı inceleyip abone ol tuşuna bastıktan için bastıktan sonra emeğimin devamı için abone olup beğeni ve yorum yapmanızı istiyorum. Videolarımı beğenip tariflerimi paylaştığınızı görüyorum. Lütfen beğendiğiniz videoyu nasıl paylaşıyorsanız rica ediyorum. Abone olmayı da unutmayın. Şimdi iç harcını yufkamızın üzerine dökmeye sıra geldi. Böyle harcımızı döktük. Yufkamıza şöyle eşit şekilde dağıtıyoruz her yanına. Kıymalı, mis gibi acılı, bol sarımsaklı, biberli, soğanlı, domatesli lahmacun iç harcımız. Evde de siz de böyle çocuklarınızı, eşinizi, dostunuzu mutlu etmek için yapabilirsiniz. Ekonomik evde ev usulü lahmacun. Aynı dışarıdaki iç harcı, orijinal iç harcını hazırlıyorum. Ansızın çocuklarınız istediğinde hemen bu tarif aklınıza gelsin ve hemen çocuğunuza yapabilin. Hem ne yaptığınızı kendinizin bileceği hem de ekonomik açıdan sizi zorlamayacak bir tarif. Dışarı yaptırma gidip zaman maddi olarak fazla paralar ödemeden de bu lezzeti yiyebilirsiniz. Daha önceki tariflerimde bunun hamurla açılmışı pide yapmıştım, biliyor sevgili takipçilerim. Oradan da hamurla açmak isterseniz ek bilgi alabilirsiniz. Şimdi koyduk böyle güzel güzel.